Merhaba arkadaşlar. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı işleriniz olsun. Sağlık, sıhhat versin Allah. Hayırlı işler, bol güneşler versin. Arkadaşlar bugün çarşamba. Artık full time işe başladık. İnşallah bir aksilik olmaz. Vatanımıza, milletimize de böyle gider. Ufaktan bir fon müziği yaptım böyle. Ee, biraz yabancı oldu ama şey yani işe hazırım modu bu. Çalışmayı seviyorum modu. Artık çalışmak istiyorum yani modu. Ee, İnşallah bundan sonra bir aksilik olmaz. İşimize gücümüze bakarız. Temennim böyle. Sevgili arkadaşlarımız. Herkesin e, kafasında bir planları var. Programları var. E, borcu var. Bir hastası var. Gideceği yerleri var. Tatili var. E, yani bunlar insanoğlu yani böyle bir virüs denen musallatı planlamıyordu. Düşünmüyordu yani. Dolayısıyla ne oldu? E, bu virüs her şeyi frenledi. He, yani aslında e, saygı çerçevesinde saygı yoktu. Yani kaba biraz gelebilir insanlara ama hepinizi tenzih ederim. Yani şey oldu. E, terbiye oldu bu virüs aslında. Ha, bana göre az oldu. E, yani ölüm az oldu. Ben de ölseydim gerek yani gerekirse ben de ölseydim keşke. E, ama e, ölüm az oldu ki bazıları hala anlamadı yani. Hani Gezi Parkı'nda vardı ya, sen hala anlamadın mı? Mesele ağaç değil. Yani şu andaki virüste yani mesele e, hastalık, bu hastalık değil. Bu bir yapma, yapmacık bir şey. Yani bunu yapan büyük süper devletler var. E, mesele aslında insanlarımızın yani bizim kendimize gelip böyle silkelenip özümüze dönmek oldu. Saygıyı, sevgiyi, anneye babaya olan muhabbeti e, anlamında bu bir biraz böyle iyi oldu ama bana az geldi yani. Yani ben aslında istiyorum ki bir üçüncü Dünya Savaşı olsun. Neden bunları söylüyorum? Ya şimdi bakıyorum böyle, mesela şu an arabadayım ben. Ee, bunu konuşurken arabadayım. Bakıyorum karşımda görüyorum.
Ya arkadaş yani hiçbir yani saygı sevgi yok ya. Yani ben eskiden böyle olacak mı diye birisi bana sorsaydı asla Türkiye böyle bir şey olmaz derdim. Hiç saygı yok ya. Yani önümüzün gözümüzün önünde, metrobüste, yani her yerde, sokakta, yani artık ulu orta yerde bunlar oluyor yani. Yani burası nasıl bir devlet, yani nasıl bir Müslüman devletindeyiz, biz nasıl bir Müslümanız sorguluyorum kendimi. Yani bizim bize şartlarımıza, bizim kurallarımıza bu yaşananlar ters. Arkadaşlar yani şimdi hepimiz genç olduk. Hepimizin annesi babası var, kız kardeşimiz var. Yani lütfen yani biraz böyle şeylere biraz özen gösterelim. Her şeyi devletten beklemeyelim arkadaşlar. Yani şimdi bu İstanbul Anlaşması'yla beraber bunlar oldu. Bu İstanbul Anlaşması'nda çocuğuna da terbiye veremiyorsun. Ee, ailelere de, ailelere de bir böyle mukayese edici edemiyorsun. Yani bu biraz yanlış oldu. Bu anlaşma biraz yanlış bana göre. Ben kendi fikirlerimi beyan ediyorum. Yani görüyorum, duymuyorum. Yani duyduklarımı anlatmıyorum. Bizzat yaşadıklarımı anlatıyorum size buradan. Yani bu virüs bana göre az oldu. Ee, terbiye alamadık tam. Hem kısa sürdü. Yani böyle bir insanlar böyle bir bunalsaydı, böyle biraz daralsaydı, daralmadık şu anda biz bunalmadık. Allah bize bunu, bu para, yani parasızlık yaşatmadı. İşsizlik yaşatmadı. Yani Allah'tan ki böyle bir şey olmadık. Biraz olsaydık mı? Evet olsaydık. Niye? Ya adamın işi var. Bir tane işi var, mesleği var mesela. Ee, başka bir iş de yapıyor. O da yetmiyor. Part-time'e çalışıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Full time çalışıyor, geliyor part-time çalışıyor. Arkadaş sen Allah bereket versin ya. İyi bir de bir maaş alıyorsun yani. Kaç tane iş yapacaksın abi? Bırak da başkası da çalışsın ya. Bunlar, bunlar efendime söyleyeyim bu e, sokak ortalarındaki e, yani tabiri caizse sevişmeler, pişmeler. Ya ben sevmiyorum. Bana ters. E, bunlar bir, ikincisi, üçüncüsü pardon, e, şey oldu. Mesela böyle meslekte saygı kalmadı. Yani herkesin mesleğine bir saygı kalması lazım. E, bu kalmadı. Neden bunlar olmadı? Çünkü mesela her meslekten artık bakkal gibi oldu. Artık yani böyle işte mü- müteahhit misin? Evini sat, daireni sat, gel müteahhitlik yap. Tadı kalmadı yani. Şey yani söz kalmadı. Yani böyle bir düzen kalmadı yani. Şimdi bunlar hepsi azaldı.
Dürüst esnaf, işini iyi yapan esnaf ayakta kalsı, kaldı, kalacak. Ee, düzgün olmayan, yalancı, düzenbaz, hilekar esnaf, e, kim varsa artık, yani hangi meslek dalından varsa buna elenecek. Neden? Azaldı zaten bunlar. Kendi kendine gitti hepsi. Bu virüs böyle şeylere biraz da faydalı oldu. Ee, arkadaşlar bana göre çok iyi oldu.
B B V A olarak bankacılık parolam yok, nasıl alırım diyenlere
Az oldu ama. Yani bu az oldu. Bir yandan araba sürüyorum, bir yandan konuşuyorum.
B B V
Yani bunlar hazırlanmış konuşmalar değil.
kredi kartı veya kimliğinizle kolayca oluşturabilirsiniz.
Tamamen doğal, organik konuşuyorum. Yani e, kimi üzülüyormuş, kimi darılıyormuş.
Geçmişinizle Garanti B B V A Mobil üzerinden görüntülü görüşme yaparak paralarınızı anında alabilir, mobil ve internet bankacılığımızı kullanmaya hemen başlayabilirsiniz.
Kendisi bilir. Ben yanlış bir şey konuşmuyorum. Ben içimden geldiği gibi doğruluğu konuşuyorum. Arkadaşlar, herkes çoluğuna çocuğuna sahip çıksın.
Birçok bankacılık işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilmeniz için yanınızdayız.
Yani bu artık yeter. Türkiye diyoruz ki yüzde doksan dokuz Müslüman, e, görüyorum.
Kalalım. Ayrıntılı bilgi B B V.
Yani Avrupa'da göremiyorum böyle şeyler ya. Yani Avrupa'nın tabii e, bazı yerlerinde böyle bir şeyler yok yani.
Biz deniz ve gökyüzü
Ayıp. Yani biz bunları yaşayamadığımız için bunları görüyoruz ama arkadaş senin yaşın kaç, başın kaç yani, daha çocuksun.
ve Resort,
E, sokak köşelerinde böyle şeyler yapıyorsun yani.
Matris,
Söyleyemiyorum yani, terbiye müsaade etmiyor.
Resort,
Herkes çoluğuna çocuğuna sahip çıksın. Bir. İkincisi, herkes işine sahip çıksın.
huzur ve keyif
İşine saygılı olsun. Karşısındaki müşteri, müşteri her zaman haklıdır. Biz şeyle büyüdük yani.
için iki yüz on iki yirmi iki çift.
Müşteri her zaman haklıdır. Her zaman iş yapan adam haksızdır.
Tüm dünyayı ve ülkemizde koronavirüsle mücadele ediyor.
Gününde gidememiştir, işini düzgün yapmamıştır. Vesaire vesaire. Ha, müşterinin haksızlığı var mı?
Önlemlerle koronavirüsün yayılmasını engellemek mümkün.
O da var. Ama yüzde doksan dokuz esnaf haksız, suçlu.
Küresel, mücadele ulusal. Çözüm tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak kural.
Bir kusur var illaki. Sevgili arkadaşlar, ee, diyeceklerim tabii bitmedi ama böyle işte çok uzatmak istemiyorum.
Sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca yaparak yıkayın.
Ee,
Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı burnunuzu
İnşallah bundan sonra her şeyin hayırlısı olur. Temenni ediyorum. Her şeyin sağlıklı bir şekilde e, olur.
ve ellerinizi gözlerinize, ağzınıza değmeyin.
Herkes e, işine gücüne döner, bakar, sağlığında, sıhhatinde işine devam et, ettirir, eder.
Soğukanlı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun.
Ee, eğer ki bundan bir ibret alamadıysak, yani bu virüs olayından bir ibret alamadıysak, yani düşünebiliyor musun?
Seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından dönecekseniz ilk on dört gün evde geçirin.
Bir şırıngada, bir şırınga hani oluyor ya böyle kan enjekte ediliyor ya insana veya da bir iğne ilaç vuruluyor ya, o kadar yok.
Hiç kabul etmeyin ve evinize edilmiş kişinin ofisinden risk girmeyin.
Dünyaya atılan bu e, virüs bir şırınga dolusu kadar yok.
Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin.
Ne hale geldiğimizi görün. Yani
Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın.
vahim.
Kıyafetlerinizi altmış ila doksan derecede normal
Vahim bir durum. O yüzden bir virüs bizi hizaya getirdiyse Allah'tan da böyle biraz korkalım ya.
tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Çeki düzen verelim kendimize yani. Yeter artık yani.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin.
Arkadaşlar yeter. E ben size fazla sıkmak, bunaltmak istemiyorum.
Dengeli beslenin.
Kendinize iyi bakınız.
Uykularınıza dikkat edin.
E, bunu kanalıma, e, YouTube kanalımda paylaşacağım bu videoyu.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılarla kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın.
E, sizden temennim, e, ben böyle şeyler daha yap yapacağım.
Öksürüğünüz ve nefes darlığınız varsa maske takın, bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Daha farklı şeyler yapacağım. Şimdi bu kendime ısındırma, aşındırma, e, yedirme hareketleri olacak, oluyor.
Yalnız kalmayın, gerekeni yapın.
İstiyorum ki ben
Koronavirüs karşı on dört kurala uyalım.
işlerle ilgili daha şeyler, iyi şeyler yapacağım ama bana destek olun yani siz de.
Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Yani kanalıma beğeni, o beğeni var ya böyle like oluyor ya, ona basın.
Sizi düşünen
Ee, onlar bana bir destektir. Tamam, bunu izleyince ona bir basıverin bir zahmet yani.
ideal dengesiyle rahat edildi.
Kanalıma abone olun. Mesela ben bir şey bir şey paylaştığım zaman da böyle haber kanalı gibi hemen size bir şey gelecek.
Şimdi bir klima
Zil çalacak. Üstünde zil var.
veya Toshiba yetkili satıcılarına gidin.
Hemen o zile bir tıkla.
K D V ve montaj dahil sadece sekiz bin dokuz yüz doksan iki odaya birden klima taktırın, rahat edin.
Orada uyarı gelecek sana. Ee,
Ayrıca Yapı Kredi World'e özel on iki taksit fırsatıyla.
yani paylaşalım. Kötü bir şey anlatmıyoruz. Belki e, etkileniyorsun. Belki de kızıyorsun. Belki de çok seviyorsun. Eğer seviyorsan bunları yap. Sevmiyorsan zaten izleme yani. Bakma. Kanalımdaysan, aboneysen e, git kardeşim. Yani zorla kimse kimseyi e, istemiyoruz yani biz. Ben girişimciyim. E, her şeyi açık açık konuşan birisiyim. Dobrayım. E, böyle bir insan istiyorsan benim kanalıma abone ol. E, beğen, like at, zil nokta tıkla. Kendinize iyi bakınız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.